Evet çocuklar, herkese merhaba. Derslerimize devam ediyoruz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Umarım herkes takip ediyordur. Ya da en kısa zamanda takip edecektir. Dersleri ardı ardına takip etmeniz önemli. Arada bir şey kaçırmayın. Bu arada dikkatli takip eden arkadaşlarımızdan bazı gözümüzden kaçan şeyleri söyleyenler oluyor. Bu da beni mutlu ediyor. Mesela ben bu en son çözdüğümüz yeni nesil testin birinci sorusunda gözden kaçırdığım bir şey olmuş. Yusuf arkadaşımız bunu fark etmiş ve beni bilgilendirdi. Evet, şurada kaç desimetre olarak soruyor. Biz de ona göre soruyu çözelim. Çünkü biz nasıl çözdük arkadaşlar? Bu silgiyi tekrar bu soruya hatırlayacak olursak şurada bakın 5,5 yani 5,5 dediğimiz, şurada da 3,5 dediğimiz aralıkta ölçtüğü için 5,5'ten 3,5'i çıkarmıştık hatırlayacaksanız. Ne bulmuştuk? 2,0 bulmuştuk. Ama tabii bu birim olarak nedir kullandığımız cetvel? Santimetredir. Biz de hemen 2'yi görünce buradan cevabı C olarak işaretlemiştik. Hatta cevap şıkkında da C olarak vermiş. Ama tabii ki soruyu kaç desimetre olarak soruyor arkadaşlar. Biz 2 santimi desimetreye çevirmemiz lazım. Bunu gözden kaçırmışız. Cevap anahtarı da bizi yanıltmış haliyle. 2 santimi desimetreye çevirirsek ne olur arkadaşlar? 10'a böleceksiniz. 0,2 desimetre olur. Cevabımız A şıkkı olacak. O yüzden bu düzeltmeyi herkes yapsın arkadaşlar. Belki de bir kısmınız da farkına varmıştır belki de. Öyle düşünüyorum. Dikkatinden dolayı Yusuf arkadaşımıza tekrar tebrik ediyorum. Evet, diğer sorularımızı çözüp yeni nesil testimizi bitirmiştik. Ünitemiz de böylelikle bitmiş olmuştu. Yeni ünitemize geçiyoruz arkadaşlar. Bu da nedir? 6. ünitemiz alan ölçme ile ilgili arkadaşlar. Bunu seveceğinizi düşünüyorum. Çünkü tanıdık, bildik olması lazım. Şimdi alan dediğimiz şey düzlemde bir şeklin kapladığı yerdir. İşte o bölgenin alanını belirtiyor arkadaşlar. Şimdi en çok kullandığımız şekillerden biri olan dikdörtgenin alanını söyleyeceğim. Bunu adını soyadınız gibi unutmamanız lazım arkadaşlar. Neymiş dikdörtgenin alanı? Kısa kenarla uzun kenarın çarpımıymış arkadaşlar.
Çevreyle sakın karıştırmayın. Dikdörtgenin çevresini daha önce anlattık. Tüm kenarlarının toplamıydı. Çevrenin mantığı oydu. Alan ise arkadaşlar kısa kenarı ve uzun kenarı çarparak buluyorsunuz. Bir kısa bir uzun. Evet. Şimdi bir de karenin alanı haliyle bununla bağlantılı. Neden? Çünkü kare de dikdörtgenden türediği için o da sonuçta bir dikdörtgen mantığıyla karşımıza çıkıyor. Yani işte kısa ve uzun birbirine eşitleniyor burada ama alan mantığında kısa ve uzunun çarpımı olduğu için dolayısıyla burada eşitlendi kısayla uzun. Ne diyeceğiz o zaman? Bir kenarının kendisiyle çarpımı ya da bir kenarının karesi. Çünkü 4 ile 4'ün çarpımı 4'ün karesi yapar mesela. O yüzden öyle söyleniyor arkadaşlar. Ya da dediğim gibi bir kenarı kendisiyle çarpacaksınız. Karenin alanını bulacaksınız. Bu da karenin alanı oluyor arkadaşlar. İşte karenin alanını da burada yazmış. Ya da başka bir deyişle bu doğru yanlış sorular çıkarsa unutmayın. Karenin alanı bir kenar uzunluğunun karesidir diye söylenebilir. Evet, burada dikdörtgenin kısası 3, uzunu 5. 3 çarpı 5'ten alanı ne olmuş? 15. Karenin bir kenarı 4. 4 çarpı 4'ten ne olacak? Alanı 16 olacak. Evet, alan kullandığımıza göre, alan hesapladığımıza göre bunların birimleri var arkadaşlar. Bunlar uzunluk birimi değil. Bunlar alan birimi. En çok kullandığımız santimetre kare şu şekilde sembolize ediliyor. Diğeri de metrekare bu şekilde sembolize ediliyor. Siz bu sene uzunluk ölçülerini gördünüz. İnşallah Allah nasip ederse 6. sınıfta da neyi göreceksiniz? Alan ölçü birimlerini göreceksiniz arkadaşlar. Evet, hemen sorumuzdan devam edelim. Bakın sorumuzda ne var? Bir dikdörtgen, kısa belli, uzun belli, alanını sormuş. O zaman 6 çarpı 18'den ne diyeceğiz? 108 santimetre kare diyeceğiz. Bu kadar basit. Soru 2'de noktalı kağıt üzerinde bir dikdörtgen verilse, bunun alanı sorulursa hemen kenar uzunluklarını noktalı birimlerden hesaplayacaksınız. İşte uzun kenar 1, 2, 3, 4, 5, 6 oluyor arkadaşlar. Kısa kenarda 1, 2, 3, 4, 5 birim. 6 birim, 5 birim ya da 6 santim, 5 santim. Şuralar santim verildiği için haliyle buraları 5 santim, 6 santim alacağız. Dolayısıyla 6 çarpı 5 30 santimetre kare olacak. Alan olduğu için santimetre kare olarak belirtiyoruz birimi. Oradan geliyor arkadaşlar. Ya da şöyle söyleyeyim. Bu da santim, bu da santim. Santimle santimin çarpımı santimetre kare olarak sembolize ediliyor. Bir başka deyişle böyle de söylenebilir.
Çevreyi ölçseydik çevre uzunluk olduğu için onlar santimetre olur. Ama alan ölçtüğümüz için bu bir alandır ve alan ölçü birimi de bu şekilde santimetre kare olarak verilecektir. Dediğim gibi detayları 6. sınıfta öğreneceksiniz. Evet, 3. soruda kareli kağıtta verilen boyalı dikdörtgenin alanını hesaplayın. Her birine bir birim kare demiş. O zaman boyalıları sayacağız arkadaşlar. Bu kadar basit. İşte 3, 6, 9, 12, 15, 18. Ya da sayarken şöyle de yapabiliriz. Her bir satırda 6 tane var. 3 satır var. 6 çarpı 3, 18 birim kare. Bu şekilde de düşünebilirsiniz. Evet, alanı tahmin etme. Bu alanı tahmin etme arkadaşlar farklı kaynaklarda farklı şekilde de anlatılabilir. Çünkü sonuçta bir tahmin olayı var. Bazı kaynaklar farklı tahmin stratejileriyle yaklaşabiliyor. Bunu çok kafanıza takmayın, hangisi yapılacak, hangisi yapılmayacak diye. Kullandığınız kitabın mantığıyla kitabınızdaki soruları çözerseniz daha iyi olur düşüncesindeyim ama farklı stratejileri de kullanabilirsiniz. Soruyu hazırlayanın tabii bu tür sorularda dikkatli olması lazım. Çelişkiye düşecek cevaplar bırakmaması lazım. O da ayrı bir husus. O yüzden bazen bu tahmin konularında sıkıntı çıkabiliyor. Siz doğrusunu öğrendikten sonra sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi bazı stratejilerden birisi şu. Alanı bilinen bölgelerden yararlanılabilir diyor. Ya da alanı tahmin edeceğimiz dikdörtgenin kısa ve uzun kenarlarını tahmin ederek de alanı hesaplayabiliriz diyor. Bunlar da bunların kullandığı stratejiler arkadaşlar. Mesela şöyle bir soru verilmiş. Bu otoparkın alanını tahmin edelim diye bir soru gelmiş. İşte bir arabanın boyutunu vermiş. Kısası 1, uzunu 2,7 metre olacak şekilde. Ve şurada uzunlamasına, yani satır dediğimizde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 araç sığıyor. Kaç satır sığıyor arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yani her bir satırda 11 arabadan toplam 9 satır, 11 çarpı 9, 99 tane araç buraya sığar. Dolayısıyla siz bu 99 aracın alanından hareketle otoparkın alanını bulabilirsiniz. İşte birinci yolda 99 araç demiş.
Bir aracın alanında şimdi 1 çarpı 2,7, bunu dikdörtgen şeklinde düşünüyorsunuz. Dikdörtgen biçiminde bir araç. Dolayısıyla 1 çarpı 2,7 2,7 metrekare yapacak. Ama biz bunu tabii hesaplarken madem tahmin yapacağız, kolay olacak şekilde 3 metrekareye düşünelim. Yani 2,7'yi 3 alırsanız 3 çarpı 1'den 3 metrekare oluyor haliyle. Dolayısıyla 99 araçta 99 çarpı 3 297 metrekare demiş. Şimdi başka bir kaynak şunu yapabilir. Şu 99'u da 100 kabul edebilir mesela. Bunu 100 kabul eden kaynaklarda çıkabilir. 100 çarpı 3 300 metrekare diyebilir tahmin olarak. Tabii bu da soruyu hazırlayanın eğer 300 verecekse cevap şıklarına 297 koymaması lazım. Ya da 297 cevap şıkkına yazacaksa 300'ü yazmaması lazım arkadaşlar. İkinci bir yol olarak da işte dediğim gibi yine aracın 2,7'lik uzunluğunu 3 metre alıyor. Yatayda 11 araç dizmiştik ya, o zaman dikdörtgenin uzun kenarı 11 çarpı 3'ten 33 metre olur diyor. Dikeyde 9 araç alt alta dizildiği için her birinde kısa kenarı 1 metre olduğu için 9 çarpı 1 9 metre kısa kenarı öyle diyor. 33 çarpı 9'dan yine 297'yi buluyor arkadaşlar. Bu da başka bir yoldu. Evet. Bakalım diğer sorularda ne var karşımızda. Burası biraz fazla şey oldu. Bitti sanırım. Hemen şey yapalım. Sunuma döndüm. 222'den nereye geçeceğiz? 223'e geleceğiz. Pekiştirelim soruları var. Evet, hemen bunu çözelim, büyütelim. Hemen alanları. Evet, biraz bilgisayarda sıkıntım var bugün. Neyi anlayamadım. Hemen alanları hesaplayın diyor. 15 çarpı 6'dan ne yapacak arkadaşlar? 90. 17 çarpı 5'ten ne yapacak arkadaşlar? 85. 16 çarpı 8'den ne yapacak arkadaşlar? 128. Bunları artık tıkır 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 yapmanız lazım. Görür görmez yapmanız lazım. Evet. Uzunla kısayı çarpacaksınız. Evet, ikinci sorudayız. Noktalı kağıtta hemen noktalı birimlerin arasındaki uzaklığa bakacaksınız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim. Yataydan, dikeyden 1, 2, 3 birim. 8 çarpı 3, 24 birim kare. Evet. Şuradan yataydan 4 birim. Dikeyden 7 birim. 4 çarpı 7 28 birim kare olacak. Şurada görünmüyor ama şurada 3 olduğunu söyledik zaten. Şurada 4 olduğunu söyledik. 4 çarpı 7 28. Şurada da yataydan 1, 2, 3. Dikeyden 1, 2, 3, 4, 5 birim. Yani 3 çarpı 5'ten 15 birim kare oluyor arkadaşlar. Evet. Maalesef bilgisayar yavaş işlemeye başladı. Anlayamadım. Şurada çözümü kaldıralım bakalım. Evet. Şurada da yazı da tam bunun üstüne geliyor yani. Şurada. Evet, diyor ki şekildeki duvar üzerindeki fayanslar birbirine eş ve dikdörtgen şeklindedir. Duvarın yüzey alanını tahmin edin diyor. Fayansların kısa kenarı 15 santim, uzun kenarları 22 santimdir. Gerçek değer ile de tahmininizi karşılaştırın diyor. Bakalım nasıl bir şey yapmış. Bir fayansın alanını yaklaşık ne yapmış? 15'i 20'ye yuvarlamış, 22'yi 20'ye yuvarlamış, 20 çarpı 20'den 400 santimetre kare demiş. Sonra burada arkadaşlar kaç tane şey var? Fayans var arkadaşlar burada gördüğünüz. 2, 4, 6, 7, 14, 21, 28. Yani 7 çarpı 4, 28 var toplamda ama biz tahminden bulacağımız için adam bunu 4'ü 5 almış. 7 çarpı 5, 35 fayans bulunur demiş. Ama gerçekte de 35 mi? Hemen kitaptan bir kontrol ediyorum. Yok. Kitapta da aynı şekilde 4 satır. Niye buraya o zaman 7 çarpı 5 demiş? Neyse. Hadi 7 çarpı 5 desin. 35 fayans bulunduğundan demiş. Alanı 35 çarpı 400'den 14.000 santimetre kare demiş. Ondan sonra gerçek değer için ne yapmış? Gerçek değer içinde 22 çarpı 15 bir fayansı bulmuş. 330 santimetre kare yine 35 tane fayans var demiş. Ve 35 çarpı 330'dan 11.550 santimetre kare olur demiş. Ve gerçek değerliyle de tahmini karşılaştırınca da 14.000'den 11.550'yi çıkarmış. 2450 santimetre kare fazladır demiş. Evet, maalesef soru hadi şu doğruysa, şu görüntü doğruysa ben çözümü pek beğenmediğimi söyleyeyim arkadaşlar. Neden beğenmedim? Ben tahmin yaparken 15'i sabit tutarım. 22'yi 20 yaparım mesela.
Evet, yeni bir çözüm yapayım size ben. Bir fayansın alanını bulurken 15 çarpı 20 derim. Şurası eşittir olacak. 15 çarpı 20 ne yapar arkadaşlar? 300 santimetre kare yapar. Bir de 35 fayans niye demiş? Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 çarpı 4'ten 28 fayans var. Tahminde bulunacağım ya, 28 fayansı ben 30 fayans olarak alırım. 30 çarpı 300 derim. Tahminde bulunacağım için en yakın onluğa yuvarladım yani. 3 kere 3 ne yapar? 9 yapar. Yanına da 3 sıfırı ekledim mi 9000 santimetre kare yapar. Bu tahminimiz arkadaşlar. Evet. Ben bu çözümü sizin için iptal ediyorum arkadaşlar. Pek beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Şimdi gerçek sonucu bulalım. Gerçekte fayansımız kaç tane? 28 tane arkadaşlar. Gerçek sonuç diyoruz. Buraya. Gerçek sonucumuzda fayansımız 15 çarpı 22. Bir tanesinin alanını bulalım önce. 15 çarpı 22 ne yapacaktır arkadaşlar? 330 santimetre kare yapacaktır. Tüm alan, peki tüm alan ne yapacaktır? Ona da A dedim arkadaşlar. 330'la kaç tane fayansımız vardı? 28 tane fayansımız vardı. Bunun çarpımı olacak. Şuradan hesaplayalım. 330 çarpı 28. Ne çıktı? 9240. 9240. İşte gerçek sonuç bu. Bizim tahminimiz bu. Bakın tahminimiz gerçek sonuca ne kadar yakın değil mi? Bunların 2450 santimetre kare fazlalığı çıktı. Bizim kaç fazlalığımız çıktı? 9240'tan 9000'i çıkartın. 240 fazlalık çıktı. Bakın bizim tahminimiz gerçek sonuca daha yakın. Bir de burada yani fayansı 35 alması zaten hata. Çünkü fayans burada 4 satır, 7 çarpı 4, 28 fayans var. Böyle bir yanlışlık var zaten. Evet, dolayısıyla şu sorunun çözümü şurada benim yaptığım gibi olsun arkadaşlar. Tahmini alan 9000, gerçek alan 9240. Aradaki fark, sonucu karşılaştırın diyor ya, aradaki fark da ne olacak? 9240'tan 9000'i çıkartarak bulacaksınız. Tamam mı arkadaşlar?
Ne olacak? 240 olacak. Gördüğünüz gibi tahminimiz bunların tahmininden çok daha iyi ve çok daha yakın. Evet, dördüncü sorumuza gelelim. Bu şeklin alanını tahmin edin diyor. Yani gerçek sonucu bulabilir miyiz? Bulabiliriz. Ama tahmin istiyor bizden. Böyle şekilleri dikdörtgene tamamlama yöntemiyle buluyoruz arkadaşlar. Evet, ne yapmış? Şekli 3 parçaya bölmüş. Şöyle daha düzgün olsun. Şurayı bir silelim. Şuradan bir ayırmış. Şura 1. Sonra şuradan ayırmış. Şurada 2. Alt tarafta 3. 3 parçaya bölmüş. Birinci şekli hani şuradan şey yaparsanız dikdörtgene tamamladığınızı düşünürseniz nasıl bir dikdörtgen? 2'ye 4 birimlik bir dikdörtgen. 2 çarpı 4'ten buranın alanının tahminen 8 santimetre kare olduğunu söylüyor. Alt taraf zaten tam arkadaşlar. 4'e 4 birim. 4 çarpı 4'ten 16 santimetre kare. Bu da tamam. Alt tarafı şunu da şöyle dikdörtgene tamamladığınızı düşünüyorsunuz. 3 birime kaç birim oluyor? 8 birim. 3 çarpı 8'den 24 santimetre kare. Bu üç parçayı şimdi topladığımızda arkadaşlar tahminen 8, 16 ve 24'ün toplamı 48 santimetre kare yapıyor. İşte bu tür sorularda da bunu kullanabilirsiniz. Dördüncü sorumuz da böyle. Evet. Ve geldik diğer sayfaya. Aynı alana sahip farklı dikdörtgenler oluşturma arkadaşlar. Hemen bunu da bu sayfayı da anlatayım. Sonra pekiştirelim, ödev verelim size. Şimdi aynı alana sahip farklı dikdörtgenler oluşturabilir. Yani alan aynı olacak ama kenar uzunlukları farklı farklı olacak arkadaşlar. Böyle dikdörtgenler yapabiliriz. Mesela burada alanı 30 santimetre kare olan bir dikdörtgen görüyorsunuz. Uzunu 10, kısası 3, 10 çarpı 3'ten 30 santimetre kare. Başka siz ne oluşturabilirsiniz mesela buna benzer bir dikdörtgen? Uzunu 6 santim, kısası 5 santim olan şöyle bir dikdörtgen oluşturabilirsiniz. Bunun da alanı bakın ne yapıyor? 6 çarpı 5'ten 30 ya da uzunu 15, kısası 2 olan bir dikdörtgen yine oluşturabilirsiniz. 30, bakın alan 30, kenar uzunlukları 15'e 2. Alan 30, kenar uzunlukları 6'ya 5. Az öncekinde alan 30, kenar uzunlukları 10'a 3. Demek ki aynı alana sahip farklı dikdörtgenler ortaya çıkabiliyor. Burada olay nedir arkadaşlar? Hangi sayıları çarparsam 30 olur diye düşüneceksiniz. Haliyle büyük olan uzun kenar, küçük olan kısa kenar oluyor. Tamam mı?
Mesela uzun kenarı 30 santim, kısa kenarı 1 santim olan bir dikdörtgen de düşünülebilir. Alın bir tane de ben farklı buldum size. Uzunu 30 olsun, kısası 1 olsun. Alan 30 çarpı 1'den 30 değil mi? Bakın bu da mümkün değil mi arkadaşlar? Evet, soru 4'te alanı 18 santimetre ve kenar uzunlukları doğal sayı olan kaç farklı dikdörtgen oluşturulabilir demiş. İşte kısası 1, uzunu 18 olan bir tane burada. Kısası 2, uzunu 9 olan bir tane burada. Bu da 18. Kısası 3, uzunu 6 olan bir tane burada. O zaman toplamda 3 farklı dikdörtgen oluşturabiliriz. Başka kenarı doğal sayı olacak şekilde mevcut dikdörtgen yok arkadaşlar. Evet, hemen soru 5'e geldik. Bu şeklin alanını hesaplayın ve bu alana sahip farklı dikdörtgenler oluşturun denmiş. Bakalım çözümü nasıl yapmış. Şuradan bölmüş. Tam tahmin ettiğim gibi arkadaşlar. Şuradan bölmüş. Şuranın uzunluğu 3 santim oluyor ya. 5, 5 daha 10. Bir de buradan gelecek 13. Kısası da 8. Şurası 13 çarpı 8'den 104 olacak arkadaşlar alan. Şu bölgeninki. Çünkü uzun şurayla birlikte şurayı da 3 santim olarak katıyorsunuz ya. 13 santim oluyor arkadaşlar. 5, 3, 5, 13 yapar. 8 ile çarpın 104 yapıyor buranın alanı. Peki şuranın alanını ne yapar arkadaşlar? 3 çarpı 4'ten 12 yapar. O zaman bu şeklin alanı ne oldu? 104 ile 12'nin toplamından 116 oldu. Böyle şekilleri parçalayarak parçaları da ayrı ayrı alanlarını bulup sonradan en son toplayarak şeklin alanını bulacaksınız arkadaşlar. Şimdi bir de ne diyordu? Alanı 116 olan farklı dikdörtgenler oluşturun diyordu. Hemen düşüneceksiniz. 116 hangi iki sayının çarpımıdır? Mesela 29 ile 4'ün çarpımı oluyor. O zaman uzun kenar 29, kısası 4 olan bir dikdörtgen olur. Başka uzun kenarı 58 santim, kısası 2 santim olan başka bir dikdörtgende yine alanı 58 çarpı 2'den 116 oluyor. Bu şekilde iki farklı dikdörtgen oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Alanı 24 santim kare ve kenar uzunlukları doğal sayı olan farklı dikdörtgenler oluştur. Şimdi düşüneceğiz. Hangi sayıların çarpımı 24 yapar? En başta 1 ile 24'ü düşünerek başlayabilirsiniz.
Nerede 1 ile 24? Evet, 1 ile 24. Şimdi kısayı artırıp uzunu küçülteceğiz. Yani böyle mantık çerçevesinde gidebilirsiniz. Kısa 2 olsa 2 ile 12'nin çarpımında 24 yapıyor mu? Yapıyor. Kısa 3 olsa 3 ile 8'in çarpımı 24 yapıyor mu? Yapıyor. Kısa 4 olsa 4 ile 6'nın çarpımı 24 yapıyor mu? Yapıyor. Peki kısa 5 olsa olmaz. 5 ile neyi çarpacağız? 24 olacak. Evet. Kısa 6 olsa bu sefer uzun 4 olacak. Haliyle bu şu dikdörtgene tekabül edecek. Çünkü kısanın 6, uzunun 4 olma ihtimali yok. Haliyle yine bu dikdörtgene dönmüş oluyorsunuz. Çünkü 4 ile 6'yı kullanmış oluyorsunuz. Haliyle 4 kısa, uzun da 6 olmuş oluyor. Demek ki başka dikdörtgen kalmıyor demek oluyor. Dolayısıyla 4 farklı dikdörtgen oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Evet, böylelikle sayfa 225'e kadar gelmiş olduk arkadaşlar. Size pekiştirelim 2'yi ve konu testi 1'i ödev veriyorum. Yani sayfa 226 ile 227'yi ödev veriyorum. Bilginiz olsun. Bugünkü dersimizi de ben burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.